Bunun dibinde az bir şey var. Çivi girdiyse eğer bunu lastiğe tak, bas, köpük zaten direkt şey deli. Geçmiş olsun, ne oldu? Benzin mi bitti? Çivi gibi bir şey mi girdi? Ya da yarık mı var?
Hiç bilmiyorum ya. Hiç bilmiyorum. Bakacağım bir
Bir dakika. Eğer çivi girdiyse bunun dibinde az bir şey var. Çivi girdiyse eğer bunu lastiğe tak, bas, köpük zaten direkt şey deliği kapat, sonra içine hava basarsın, fitil attırırsın.
Hı hı.
Aslında direkt şurada mıydı? Bir ileride lastikçi var da.
İleride şeyde ta, e, benzinci de lastik yapıyorlarmış.
Buradakinde yok ya.
Ha?
Aytemizde lastik yapmıyorlar ya.
Yapmıyorlar mı?
Hemen şu arada var diye biliyorum da ben lastikçi.
Neyse bir bakayım o zaman ben. Bunun için de teşekkür ederim.
Ne demek?
Sağ ol. Kolay gelsin.
Sağ olun sen de.